Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir değerli takipçilerim. Canlı yayını bitirdik. Şöyle başkanımızın odasının önünde konuşma vardı, yürüyüş vardı. Biraz da video çekelim dedim. Tam oynuyorlardı. Ezan başladı, durdurduk. Ne yaptın Cemile komşum, eski komşum?
İyilik Hacer seni sormalı.
İyiyim vallahi. Niye gelip gitmiyorsun çay mı neymiş mi?
Yeni hısımlar geliyor, evde bulamıyor, ayıp oluyor.
Ha, haberli diyeceksin canım, bir yere giderken her gün gelmiyorlar ya.
Onlar yarın topluca bizdeler. Salih belki inerim. Çar ya da çarşamba inerim.
Ha. Gel buyur gel vallahi. Haberi telefon açman yeterli. Ben her gün evdeyim.
Çaldın numaranı da kayıtlayayım. Telefonu sıfırladım.
Tamam. Ha, tamam, ben seni eve gidince arayayım. Anam bu da düşecek suyun içine. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah, sen büyüksün Yaradan'ı. Her şeyin hakkında hayırlısı olsun inşallah.
İnme inme.
Adamlar üşüdü tabii ki, odaya geçti.
Çaldır da numaranı kayıtlayayım.
Tamam, eve geçince çaldırayım, şimdi videodayım.
Tamam. Yani çaldır kayıtlayayım. Ben ödemeler, aa, ödemeler tamam. Tekinde varsa ararım.
Tamam. Işıklar pek vuruyor arkadaşlar. Belki pek bir şey anlaşılmıyor ama ışık çok vuruyor. Burası Demirci kasabası. Bir de şöyle ışıksız yere geçeyim. Cemile'ye de azıdır gibi oldu. <laughs> Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ışık vuruyor. Her yere ışıklar döşlenmiş. Mevlüt ne arıyorsun lan?
Anne. Hacer'in el salla, el salla lan el.
<laughs> Utandı çocuk.
El salla.
Tamam geç geç.
Yo yo yanımızda dur. El salla. Canlı yayın lan el salla.
Yo yo canlı yayın değil. Yarın videoda paylaşacağım normal. <laughs> Herhalde bitti.
Ezenden sonra yakacaklardı. Ezen bitsin de dediler.
Ne yakacaklar?
Bav Abu vay oğlum bağıracaklar.
Bağırma işi daha iptal değil mi? Bitmedi mi?
Valla ne bileyim diyorlardı ya ezenden sonra arkadaşlar diye.
Hmm. <laughs> Herkes var arkadaşlar.
Hı hı.
Kadınlarımız, erkeklerimiz.
Şey, Ali abinin gelinleri, oğlanlarıyla.
Evet biliyorum. Biliyorum biliyorum. Beni yine dalga geçer. Cemile abla böyle iyi kızın vardı da bana niye vermedin dedi. Bizim Alfe bunlar bir kilitliyor.
Ne? Bence bitti herhalde. Ezan bitti.
Bilmem daha bağıracaklar diyorlar ya.
Sesleri kısıldı. Da bir dahakine bağırsınlar.
Ne bileyim. Çarşamba olabilir hacı komşu sana.
Hayır, olur canım, buyur gel.
Evdeysen evde değilsen gel.
Ya, evdeyim evdeyim. Niye evde olmayayım?
Ne bileyim onun ya.
Sen gel.
Hacı komşu gideceğim çarşamba günü.
Kaç şu yanına. Bak çekiyorum ben seni.
Yanına gel.
Çekeyim mi? Hadi el salla o zaman. Bu da Mevlüt. Beni her görmesinde ne yapıyorsun Hacer yenge? Ne yapıyorsun Hacer abla? Her türlü söylüyor. <laughs>
Öyle olur. Bir annen gelmemiş.
Annem bugün Aksaray'da.
Hı.
İki gün Cuma günü gitti. İki üç gündür Aksaray'da.
Hı. Hele manışına da göremedim.
Ne diyoruz?
Ne geliyor? Büyük Partisi.
Büyük Birlik Partisi.
Büyük Birlik Partisi geliyor.
Ramazan Bozlak geliyor.
Hay vay.
Öbürünü ördüm lan.
Böyle canlar.
Öbürü.
Şuradan da kopardılar.
Öbürünü de bak.
Bir sürü kopardılar yürüyüşe giderken.
Hmm.
Biz seninle iyi dolandık ama ha.
Vallahi da iyi dolandı.
<laughs> Her şeyi önde yürü yaptık.
Ben koparttım
Mevlüt, tamam bekledik, biz önde geldik.
Yani siz yoğdunuz. Biz önden önden geldik. Yırtma.
Yetme oğlum yetme.
Kızarlar.
Olsun kız.
Bilmiyorum ki.
Bizimki mi?
Bilmiyorum ki vallahi ne bileyim. Bizimkiler şeye çıkmış herhalde. Arabalarla konvoy yapmaya herhalde.
Hacıya bir dahakine de bizim o yandan insanlar da Arife bir baksa.
O niye gelmiyor? Nişanlısı mı kızıyor?
Hı.
Aman ha. O yalnız evde.
Kaynak. Ee, ka kapıyı kilitler yok.
Korkmaz mı?
Kimseye eğdime.
Nişanlısı nerede, köyde mi?
Yok dışarıda.
He.
Nişanlısı olsa o getirir.
Yani kızıyorsa ne olacak? Çocuklar niye yırtıyorsunuz?
Niye yırtıyorsunuz?
Onlar lazım ama. Onlar bir diğer konuşmada da lazım. Niye yırtıyorsunuz?
Yırtma oğlum.
Kim yırtıyor? Ben mi yırtıyorum?
Yırtma oğlum yırtma.
Bir tane. Şahin'i göremedim. Duran'ı göremedim. Ramazan'ı hep gördüm.
Ramazan abi tek gözde ben de çaptı gözde.
Ne yürüyüşte
Şahin'den duran çapmaz.
ne bileyim vallahi neredeler bilmiyorum ki.
Yırtma oğlum yırtma.
Çocuklar çekilin bakayım mı? Bizim Batuhan orada. Ha, sırtına bağlattıracak. Fazla boğma aman diyeyim.
Köyümüz böyle hararetli arkadaşlar. otuz bir Mart'a kadar böyle hararetli geçmeyi planlıyorlar. Şimdi yürüyüşe şey, arabalarla konvoya çıkıyorlar. Bu Büyük Birlik Partisi'nden oturdu bu sene Ramazan Bozlu.
Tamam gel gel. Ay.
Birer çay daha olsalar da istek vallahi nasıl iyi olur.
Mevlüt gitme oğlum.
Yürüyüşe çıkıyorlar ama şey, arabalarla konvoya çıkıyorlar herhalde.
Bizim o yandan insanlar daha şey görse ya.
Yanıma çocuklardan birisini çağırayım da gideyim artık.
Şey neydi lan?
Duran mı? Şahin.
Hoca.
Kocam mı?
Ramazan abi.
<laughs> Allah lan. Kocam ne geziyor orada lan? O benim kocam değil lan. Yo, Ramazan abin değil o. Unutmadın mı Ramazan abini? Şşt, bak hele senin kocan diye. Kocacığım geziyor. Evet. Canlar. Şöyle görüyorsunuz, kadınlarımızın yarısı da gitmiştir. Nereye gidiyorsunuz kızlar? Nereye?
Anlamadım ki ben. Ramazan Bozdağ'ın yanına gitsek de bir resmini alsak.
Resim mi çekinecek?
Çekinseydik.
Başkanına.
He, çekinseydik. Yırtma oğlum, yırtma.
Ayıp bir şey. Niye yırtıyorsun?
Yırtma oğlum, yırtma.
Hı? Neyse arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Vallahi resim çekinmeye avratlar oraya oturuyor. Anam Cemile, biz niye orada duruyor? Şöyle on dakikayı düzenleyeyim de bari. Öyle. Bunlar da Demirci Köyü'nün halkının ateşli oycuları. Ayşen'e yengeye orada niye duruyorsunuz? Orada niye duruyorsunuz? Bebeğim niye, ne var da? Bir şey mi var diyorum, niye duruyorsunuz? El salla. El salla. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Haydi. <laughs> Biz geliyor biz haydi diye.
Siz geliyor musunuz? İyi gelin haydi.
He.
Geç kaldım.
Şey kız bura gelme olan Ramazan Bozak geliyor demeye getiriyor.
Ha.
Bu kimmiş yani? Nasıl da yeni gençler de hiç tanış tanınmıyor.
Aa, bizim şeyler yeriyor tatiller.
Merhaba değerli takipçilerim. Herkese günaydınlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi biz şöyle arkadaşlar kalktım, kahvaltıyı hazırladım. Bugün de bir yumurta kaynattım. Kaç gündür melemende patates kızartmasıydı. Yeniliyor. Çoluk çocuk ne olursa yiyor vallahi. Şöyle biber kızart, kızartıyorum diyeceğim bak. Çözlüyorum. Vallahi vazgeçilmez kahvaltılarımızın çözlemesi. Biz çok seviyoruz Şahin'le bunu. Şu çürüyenlerini de alttan üstten aldım canlar. Heh.
Ekmek kaç tane alacak?
Dört tane al. Babana sor bakayım bir. Heh, şöyle sıcağı çekeyim. İyice kavrulmasın.
Senin mutfakta nerede anne?
Kurumasın. Daha orada.
Bir de diğerini çalıştırıyorum. Kaç
E, hadi carı canez alıver gel. Babanın işi var.
Baba!
Ay nasıl sıcak Allah'ım. Öbür dünyada nasıl yanacak? Kurban olduğum Allah'ım, siz bizim günahlarımızı affet Allah'ım. Allah'a yanılacak gibi neyim değil öbür dünyada. Allah günahlarımızı affetsin inşallah. Ay. İyice de kurutmayacağım arkadaşlar. İyice de kuruttun mu şeysi kaçıyor. Tadı kaçıyor. Şöyle yapıyorum ki içinin suyu çıksın. Şurada beş altı bir şey kaldı. O da kar kızarsın. Çözlensin yani. Bir türlü diyemiyorum. Çözlensin. Şunlar da herhalde acı. Akşam bir tane çözledik. beş altı tane. Onda Duran dedi ki ben yiyeyim dedi. Yo aslında çözlemedik. Şeyden geldik belediye başkanının konuşmasından. Kahvaltı türü bir şeyler hazırladım. Ondan sonra Duran da dedim Duran yesin dedim. Acı değil zaten dedim. Tatlı dedim. Duran'ı iyi bir hattırı hutturu ağzına bastı arkadaşlar. <laughs> O da zehir gibi çıkmış. Ben yemem diye. Gene hep attı ağzından.
Sobamı yaktım arkadaşlar sabahına. Şöyle. Çayımız pişti, yumurtamız kaynadı. Bugün de böyle olsun. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam'ın verdiklerine hamdolsun. Çocuklarım çay içmez benim. Ramazan'dan kendime bardak koydum. Şöyle kendi elimle yaptığım sosum var. Geri tarafı komple hazır canlar. Salatalık doğradım. Domates doğradım. Ekmeklerin arasına yumurtayı koysunlar. Üstüne de biberi atsınlar, yesinler. Çayımız da hazır. Onu da sobanın üstüne götüreyim. Daha görüyorsunuz evimizin dağınıklığını. Evimiz hep dağınık. Ay. Yataktan, yorgandan kalkan, elini yüzünü yıkayan işi var bugün herkesin. Kahvaltısını yapsınlar, işlerini halletsinler. Heh, ben bir de bunlara tabak getireyim canlar. Masaya alayım. Ondan sonra görüşürüz. Ben kahvaltı yaparken çekim yapmasını isterim aslında arkadaşlar ama benim büyük oğlan sevmiyor. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle hazırlarken bir beş dakikalık video yapayım dedim. Heh, şöyle peynirimiz var. Zeytinimizi getirmeyi unutmuşum. Zeytinimizi de getireyim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bugünlük de kahvaltımız böyle. Sofranın üstünde gezinmeyeyim arkadaşlar. Birazdan oraya ekmek çidilecek, konulacak. Yani buyurun gelin canlar. Allah ne verdiyse hep beraber yiyelim, içelim. Bugün de biz de kahvaltı yapalım. Şöyle soframızın olmazsa olmazını da getireyim de. Ben onsuz kahvaltı pek yapamam arkadaşlar. Aslında yoğurt da koyarım. Ramazan iki kaşık bir yoğurdunla açılışı yapar. Şöyle. Sobamız da yanıyor vallahi canlar. Çayımızı da demledim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Biraz da sobanın üstünde kaynarsa bu kendine gelir. Yani acır. Neyse değerli izleyicilerimiz. İlerleyen saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı günaydınlar, sabahlar.
Merhaba değerli takipçilerim. Bu arada öğlen okunuyor. Biz bir sağlık ocağına çıktık geldik. Duran çok kötü öksürüyordu arkadaşlar. Ondan sonra ilaç yazdıralım diye. Onu da doktor bir taneymiş. Öğlenden sonra gelin dediler. Bakalım öğlenden sonra tekrar gideceğiz. Biz kahvaltımızı yaptık. Evlerimi toparlamadım arkadaşlar. Şöyle buraya böyle yilleştiriverdim. Koydum gittim. Şunları makineme yilleştireyim. Birazdan misafirim gelecek. Vallahi şöyle hani misafir ağırlayacak bir hazırlığım da yok da. Yine de evde olanlardan koyayım. Mısır patlatayım, çay demleyeyim. Misafirim de eski komşum Cemile gelecek arkadaşlar. Daha yeni telefon açtı. Yani anlayışlı, vardan yoktan bilen birisi. O yüzden şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Benim mutfağa şöyle karınca bastı. Bir karınca ilacı vardı. O da bitti. Önceden çiğitliyordum. Köşelere sıkıyordum. Alıyordu ilacını, şişesini. Kokusundan gelmiyordu. Vallahi arkadaşlar benim telefona bir sıkıntı olmaya başladı. Yakışıklı paşam, ne örüyorsun?
Kulüpte
Ee, misafir geleceğimiş.
Kim?
Cemile yengen, eski komşumuz.
İyi.
Benim tripod nerede? Tripodumu bulsan diyorum. Şu çantamın içinde mi kısa?
Hangisi? Ne bileyim, baktım şurada çekmecelerde.
Çekmeceye baktım da öbürünü bulamadım. Yok orada. Şu mutfağı bir toparlayayım bir. Benim telefon kendi kendine videodan çıkıyor. Niye çıkıyor onu da anlamadım. Şey değil mi ki acaba? Duran dışarıya çekmeceye neye bak oğlum.
Hafızam dolu.
Hafıza mı dolu? Bu hafıza da her zaman mı dolu olur? Siliyor mu oğlum onları? Çekip gönderdiğim videoları siliyorum arkadaşlar. Yine de böyle bir sıkıntı oluyor. Şöyle Nazlı halamın oraya uğradık arkadaşlar, sağlık ocağından gelirken bana tutacak dikmiş. Bununla üç tane tutacağım oldu. Bunu da Nazlı halam dikti. Bunu da Nazlı halam dikti. Onunla da üç tane oldu arkadaşlar. Her sene bir tane tutacak diker. Kendine diker, bir tane de bana diker. Her sene bir tutacağım var. Yok mu Duran? Büyük sıkıntı. Öbür tripodumu indir gel. Onu kullanmıyorum ben bayağıdır. Onu indir gel de onu kullanayım. Vallahi ne bileyim aman. Tripodu nereye koyduk? Bir türlü kafam çalışmıyor.
Onu indir gel de o biraz sonra da lazım olur. Bugünkü misafirlerimi de misafirimi de yarın atarım arkadaşlar. Şimdi ben bir evimi barkımı toparlayayım. Misafirim geldim geliyorum diye nadir. Ondan sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok dikkat edin. Herkese hayırlı hafta başları olsun. Hayırlı pazartesiler. Çalışanlarımıza Rabbim güç kuvvet kolaylığı versin inşallah. Görüşmek üzere canlar.